Selamlıyorum. Ramazan ayı bolluk, bereket, sabır ve hayır ayı olmasının yanı sıra aynı zamanda toplumda insan ilişkileri arttıran bir aydır. Toplumsal barış, huzur ve güvenliğin yolu insanların birbirine duyduğu saygıyı yükseltmesinden geçmektedir. Son günlerde artan terör olayları nedeniyle derin üzüntüler yaşamaktayız. Bu mübarek Ramazan ayında vatan toprağı için şehit olan bütün emniyet mensuplarımızı, Mehmetçiklerimizi ve komutanlarını saygıyla anıyor, ruhlarının şad olmasını diliyorum. Terörü şiddetle ve esefle kınıyoruz. Artık ülkemizde bu olayların vuku bulmasını canı gönülden, bulmamasını canı gönülden temenni ediyoruz. Ramazan'ın manevi değeri, iftar yemeklerinin dostluk havası bizlere köklerimizi, örf, anane ve geleneklerimizde nedenle sahip çıkmamız gerektiğini hatırlatmaktadır. Çünkü toplumumuzu ayakta tutan en önemli şey birbirimize ve geleneklerimize bağlı oluşumuzdur. Bu akşam görmekten mutluluk duyduğum bu güzel manzara her daim ayakta ve birbirimize bağlı durabileceğimizin en güzel göstergesidir. Ramazan'ın getirdiği dostluk, kardeşlik ve sevginin yıl boyu devam etmesini, tüm insanlığı kapsamasını diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı arz ediyorum. Afiyet olsun.